Futbol Plus Ekstra'ya hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Bordo Mavili takımdaki son gelişmeleri sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle Karadeniz Devi önce Gençler Birliği'ni Türkiye Kupası'nda, ardından ligde Hatay ve Pendikspor'u yenerek yeni bir yükseliş trendine girdi. Artık Abdullah Avcı'nın da defalarca dile getirdiği gibi Bordo Maviler bu sezon Türkiye Kupası ve ligde 3. olmak, Avrupa kupalarına katılmak istiyor. En büyük hedefleri bu. Bu yönde de art arda gelen galibiyetler, özellikle de gol yemeden alınan 3 puanlar moralleri yerine getirdi. Kara bulutları dağıttı. Ancak tabii ki Trabzonspor önümüzdeki sezona hazırlanıyor. Yani önümüzdeki sezon şampiyonluğa oynayacak kadroyu kurmak istiyor. İddialı olarak sezona başlamak istiyor. Zirvede yer almak istiyor. Bunun için adımlar atılıyor. Tabii ki burada mali yükümlülükler çok önemli. Ertuğrul Doğan önderliğindeki Bordo Mavili yönetim yine birkaç gün önce 800 milyon TL'lik bir ödeme yaptı. Hatırlayalım, UEFA'dan uyarı gelmişti. Avrupa'dan men edilebilme şeklinde ki çünkü büyük bir zarar içerisinde mali yapılar düzgün değil. Burada iş tabii Ertuğrul Doğan ve yönetimine düşüyor. Şu ana kadar 4 milyar TL civarında bir borç ödeyen Ertuğrul Doğan yine son anda devreye girerek 800 milyon TL'lik bir ödeme daha yapmış durumda. Bu da bir nefes alma fırsatı verdi kulübe. Tabii ki Mayıs ayının sonuna kadar 20 milyon euro civarında bir ücretin daha ödenmesi gerekiyor. Bunun için yönetim sıkı şekilde çalışıyor. Kaynak arayışına devam ediyor. Sponsorluk görüşmeleri yapıyor. Kartal'daki arazinin satılma durumu da var. Buna göre yeniden bir şekillenmeye gidecek Bordo Mavililer. Bizim için son günlerde ortaya atılan Onuachu iddialarını sizlere aktarmak istiyorum. Onuachu, hatırlayalım, yaz transfer döneminde aslında Bordo Mavilerin ilk tercihi değildi. Zagreb'ten Petkovic beklenmişti çok uzun süre. Orsic'le beraber Petkovic'in de alınması gündemdeydi ki o zamanki hoca Nenad Bjelica'nın bir numaralı hedefiydi Petkovic forvet için. Çok uzun uğraşlar, görüşmeler sonucunda Petkovic bana göre de Trabzonspor'u koz olarak kullanarak kulübünde kaldı. Daha iyi bir şartlarda anlaşma imzalaması muhtemeldir. Detayı bilmiyoruz ancak Trabzonspor'la ismi çok uzun süre anılsa da son anda gelmekten vazgeçti. Yine Trabzonspor yönetimi aslında Avrupa'da transfer sözlerinin kapanmasıyla beraber 1 Eylül'den sonra harekete geçerek hızla transferleri gerçekleştirdi. Mendy, Onuachu. Petkovic gelmeyince Trabzonspor tabii ki Onuachu'ya yöneldi. B planı olarak 2.01 boyundaki dev forvet renklere bağlandı. Ancak tabii ki Onuachu'nun geldikten sonraki Sörloth etkisi yapması, 9 gol atıp 3 asist üretmesi, 5 tane kafa golü var bu 9 golün içerisinde. Onuachu'yla devam edilme fikrinin ağır basması yönünde bir kanaat oluşturdu. Onuachu'yla Trabzonspor devam etmek ister tabii ki. Sonuçta Trabzon'u çok sevdiğini, Trabzonspor'da kalmak istediğinde dile getiren bir isimden bahsediyoruz. 29 yaşındaki Nijeryalı forvet gerçekten Trabzon'la bütünleşti. Trabzon'da kalmak istiyor. Ancak tabii ki madalyonun iki yüzü var. Onuachu kalmak istiyor. Trabzonspor Onuachu'yla devam etmek istiyor. Ancak burada büyük bir sorun var. Hatırlayalım, Trabzonspor Onuachu'yu bir yıllığına kiraladı. 1,5 milyon euroya. Kendisine de 1,7 milyon euro yıllık ücret ödeniyor Onuachu'nun. Onuachu aslında çok pahalı bir futbolcu. Geçtiğimiz sezon Southampton'ın Genk'e 18 milyon euro ödeyerek renklerine bağladığı. Şu anda da piyasa değerinin 13-14 milyon euro civarında olduğu bir isimden bahsediyoruz, Paul Onuachu'dan. Yani Trabzonspor'un şu andaki mali tablosuna baktığımızda Onuachu'nun bonservisini alma ihtimali çok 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 zor gözüküyor. İmkansıza yakın bir durum. Onuachu haberleri son günlerde çok çıkmaya başladı. Trabzonspor'un Onuachu için İngiltere'ye gideceğiz, Southampton'dan masaya oturacağı yönünde haberler var. Ancak tabii ki bu çok zor bir durum. Aslında burada iki seçenek masaya gelebilir. Bir tanesi Onuachu'nun yeniden Trabzonspor'a kiralanması. Bordo Maviler bu futbolcuyu önümüzdeki sezon içinde kiralama teklifini Southampton'a götürebilir. Ancak burada tabii şartlara göre hareket edecektir Karadeniz devi. Southampton İngiliz ekibi ne der bilmiyoruz. Şu anda böyle bir seçenek olabilir. Yani Trabzonspor Onuachu'yu yeniden kiralayabilir. İkinci seçenek ise Southampton'dan kaynaklanan bir durum. Onuachu ikinci ligde top oynamak istemiyor. Southampton Championship'te mücadele ediyor. Şu anda 4. sırada yer alıyor. Yani playoff'lara katılma durumu söz konusu. Eğer Southampton Premier Lig'e çıkamazsa bu durumda bu kiralama seçeneği, yani Onuachu'nun Trabzonspor'da kalma ihtimali artabilir. Burada tabii çok güçlü rakiplerle mücadele ediyor Championship'te. Puan farkı da bir hayli açılmış. İlk ikiye girmesi zor. Direkt çıkması için playoff oynayacak.
Burada Ipswich ve Hull City gibi takımlarla mücadele ediyor. Leicester lider. Southampton eğer Premier Lig'e çıkamazsa bu durumda Trabzonspor'un işleri biraz daha kolaylayabilir. Bu transfer biraz daha rahat bir şekilde gerçekleştirilebilir diye söyleyebiliriz. Aksi takdirde Premier Lig'e çıkması halinde Southampton'ın Onuachu'yu kadrosuna katması ve onunla devam etme ihtimali çok daha fazla olacak. Trabzonspor tabii ki devre arasında yaz transfer döneminde büyük bir değişim yaşayacak. Eldeki futbolcuların gönderilmesi, yeni en az 5-6 futbolcunun kaliteli Mourinho tarzı gelir gelmesi takıma oturacak, katkı sağlayacak, formayı sırtına geçirecek futbolcuların alacağını biliyoruz. Bu konuda girişimler devam ediyor. Ama dediğimiz gibi kulübün mali yapısı da iyi olmadığı için çok dikkatli adımlar atacaktır Başkan Ertuğrul Doğan ve yönetimi. Ertuğrul Doğan'ın zaten her zaman söylediği önce ekonomiyi düzeltmemiz lazım yarışmacı olabilmek için. Bu konuda sıkı bir şekilde geldiği günden beri Başkan Ertuğrul Doğan çalışıyor. Şu anda toplam ödenen borç 4.8 milyar TL'ye yükselmiş durumda. 800 milyon TL'lik bir ödeme daha yapıldı. Başkan Ertuğrul Doğan önderliğindeki yönetimden. Yani kulübün mali şartları düzelirse Onuachu takımda kalabilir. Dediğimiz gibi Southampton eğer çıkamazsa Premier Lig'e Onuachu'nun Trabzonspor'la devam etme ihtimali artabilir. Yani Trabzonspor'un İngiltere seferi gidiyorlar, alacaklar bonservisiyle takıma kazandırılacak türündeki haberler şu an biraz temelsiz, havada kalan haberler. Çünkü önce şartların olgunlaşması gerekiyor. Karadeniz devi eğer Southampton çıkamazsa Premier Lig'e yeniden İngiliz ekibiyle masaya oturup Onuachu'yu bir yıllığına daha kiralamak isteyebilir. Oradaki mevcut şartlara göre hareket edecektir. Ancak ciddi bir değişim transfer operasyonunun yaz döneminde yapılacağı kesin. Videomuzun sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Yeni videolarla görüşmek üzere.